Mücadelemiz, kadının ve emeğin topluma kattığı tüm değerler için. Mücadelemiz toplumsal cinsiyet eşitliğinin var olduğu karma üniversiteler için.
Mücadelemiz ayrımcılığa uğratılıp katledilen trans kadınlar için.
Mücadelemiz herkesin eşit ve özgürce yaşayabileceği bir dünya için.
Mücadelemiz kadınlığı sorgulanan, anne değil, trans ya da eşcinsel diye eksik kadın addedilen tüm kadınlar için.
Mücadelemiz işyerinde ayrımcılığa uğrayan ve sadece cinsiyeti yüzünden haksız muamele gören kadınlar için.
Mücadelemiz daha büyük ve daha özgür kahkahalar için.
Mücadelemiz sokaklarda korkmadan yürüyebilmek için.
Mücadelemiz en temel insan haklarımız için.
Mücadelemiz hayatın her alanında olduğumuzu göstermek, kendi hayatımızın karar vericileri olabilmek ve şiddet gören, öldürülen tüm kadınlar için.